Evet saygılar arkadaşlar. yirmi dokuz Eylül e, İstanbul programına e, çalıştık arkadaş, arkadaşlar. Büyük ihtimalle başarılı olacağız. Siz e, yorumuma geçmeden önce e, kendi tuttuğunuz atları ön planda tutun arkadaşlar. Benim ver, vereceğim e, yorumlarla e, karıştırırsınız. Ondan sonra kendi tuttuğunuz attan e, yatarsınız, üzülürsünüz arkadaşlar. Ben size yine yardımcı olmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, e, ben birinci altılıyı veriyorum arkadaşlar. İstanbul'da birinci koşuyla başlayan birinci altılıyı veriyorum. E, neyle başlıyormuş? İki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz çimiyle başlıyormuş arkadaşlar. Ben burayı inceledim, videolarını seyrettim arkadaşlar. üç tane ata yer vermişim. Bunlar bir Digame, beş Stelli, sekiz numara Cake Paradise. Yani bunlar üçü de çok iyi arkadaşlar. Bir numara biraz sert grupta koşmuş. Şimdi altmış kilo herhalde büyük ihtimalle. Çalıştım ama şimdi yazmamışım kilosunu. Yani bir, beş, sekiz bin altı yüzde bu üç at arasında bir şey olur arkadaşlar. Üçlü bitmesi lazım normalde. Ee, ama ayırmayın yani. bir, beş, sekizi ayırmayın bence. Evet, e, ikinci koşu, e, birinci altının ikinci koşusu, ikinci ayağı. Neymiş arkadaşlar burası? üç yaşlı Arapların bin beş yüz kumuymuş. E, Maiden yarışıymış. Burada dört tane at yazmışım arkadaşlar. dört tane ata yer vermişim. İsim okumuyorum burada. bir, üç, beş, sekiz arkadaşlar. İkinci ayak. Birinci altının ikinci koşusu ve ikinci ayağı oluyor İstanbul'da. bir, üç, beş, sekiz. Üçüncü ayak e, neymiş? üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz çimi. Arkadaşlar burada e, kaç at vardı hatırlamıyorum ama altı at mı vardı? yedi at mı vardı? Öyle bir şey. Neyse önemli değil. Yani yukarıdakiler altmış üç altmış ikiler falan var. Aşağıdaki en altta hiç geliri gözükmeyen e, bir isim vardı. Şimdi ismi yazmamışım ben not, hani şeyime, notuma. J ile başlayan Jennifer gibi bir şeydi galiba büyük ihtimalle. Yani sıfır sıfır çeken atın bile burada şansı var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Burası net haçlık ayak arkadaşlar. Haş. Büyük ihtimalle burada bir sürpriz alacaklar. E dediğim gibi en alttaki atın bile geliri var burada. Ben haş diyorum arkadaşlar. Üçüncü ayağa. Dördüncü ayak ise burası da zor geldi arkadaşlar. Burası neymiş? Dört yaşlı Arapların bin altı yüz çimiymiş. Burada ben e, herhalde üç ile on bir yazmamışım galiba. Ama buradan ayıklayabilirsiniz. Burayı ben size bir şey demiyorum. E, üç ile on bir yazmamışım. Yani bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ona kadar yazmışım. E, Siz içinden eleyebilirsiniz ama üçüncü ayağı ellemeyin arkadaşlar. Dördüncü koşu ilk altının dördüncü ayağı e, üç ile on biri yazmamışım. Diğerlerinin hepsini yazmışım ama buradan eleyebilirsiniz. Beşinci koşuya geliyoruz arkadaşlar. Beşinci koşuda neymiş? üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz çimiymiş arkadaşlar. Burada size bankom dört numaralı Spring Attack diye bir tane atımız var. Ee, büyük ihtimalle bu koşuyu alacak arkadaşlar. Çok sağlam speed atabiliyor. Ee, Vedat Abiş'ti galiba büyük ihtimalle. Vedat Abiş biniyor. dört numaralı Spring Attack büyük ihtimalle banko arkadaşlar. Bunu tek atabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci ayak dört numara bankomuz. Ve son ayak altıncı koşu bir iki altı arkadaşlar. üç yaşlı Arapların bin beş yüz kumunda bir iki altı demişim. Bu üç attan bir tanesi gelir arkadaşlar. Bence ayırmayın. bir iki altı. Tekrar ediyorum, birinci altılı İstanbul'da. Birinci ayak bir beş sekiz. İkinci ayak bir üç beş sekiz. Üçüncü ayak hepsi. Dördüncü ayak bir iki dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Beşinci ayak dört numara Spring Attack Bankom. Ve son koşu altıncı koşu, yani birinci altının son ayağı bir iki altı şeklinde arkadaşlar. İstanbul'da hepimize bol şanslar arkadaşlar.